Tamam mıyız? ÜTİK, Üretim Ticaret Kurulu diye Sakarya'da 70 kişilik bir iş adamları grubu var. Bunların başkanı da Özkan Pınar. Özkan Pınar diye bir arkadaş bundan 1,5-2 ay önce bir ziyarette bulundu. Dedi ki bir Sakarya'nın, aman özür dilerim, Karasu'nun karşı tarafında bir ilçe ayarında bir şehir, kardeşlik ilişkisi geliştirmek ister misiniz diye teklifte bulundu. Dedik neresi burası? Çornomorsk. Bir baktık, inceledik. Dedik ki hay hay, sıkıntı yok. Yani biz artısına eksisine bakmadan tabii ki geliştirmek isteriz dedik. Yani biz böyle bir arayış içerisindeyiz zaten. Bunu kabul ettik. Dolayısıyla ondan sonraki süreci protokoller, efendime söyleyeyim, konsolosluk süreçleri vesairesini o arkadaş zaten oraya gidip geliyormuş sürekli. O arkadaş ilgilendi bu işlerle. Özkan Bey ilgilendi. Özkan Bey'e teşekkür ediyorum bu arada. Böyle bir işte bize adım attırdığı için. O heyetle beraber gittik. O heyet ve ben. Dolayısıyla hani belediyeden bile bir ekip almadık yanımıza. Gerçi almadığımıza pişman oldum ama en nihayetinde bir tecrübe oldu. Bu süreç böyle başladı. Dolayısıyla o süreci bürokrasisini yürüten Özkan Bey'e teşekkür ediyorum. Bizle beraber olan, bu seyahatte beraber olan arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Bu seyahati, bu ilişkiyi geliştirmemize yardımcı oldular. Dolayısıyla süreç böyle başladı.
Başkanım ne katacak bize bu?
Yani bu, biz şuna bakmak istemiyorum aslında. Bize bir hukuk geliştirmek bile çok şey katar da bir ticariden ziyade kültürel işbirliği, birbirlerini tanıma, kültürel faaliyetleri, onların kültürlerini tanıma. İlk önce süreci böyle başlatıyoruz. Zaten biz bir iş adamı portföyle gittik oraya. Onlar zaten bu anlamda işleri, ticari ilişkileri geliştirecekler. Aslında Odessa ve Çornomorsk ve diğer alanlar tam bir liman şehri, bizim gibi değil. Bizim Sakarya'da bir limanımız var, o da Karasu. Bu daha çok genç ve yeni bir liman. Onların graftları, yani derinlikleri hem çok iyi, hem de zaten onların ticari ilişkilerini ve şehirlerin gelişmesine katkı sunan zaten bu limanlar.
O bölge tamamen daha çok tahıla dayalı, tarıma dayalı şehirler oralar. Rusya'nın, Kazakistan'ın, o bölgenin, o büyük bölgenin, büyük coğrafyanın tamamının ticari ağı o bölgeler zaten. Dolayısıyla onlar için liman olmazsa olmaz. O sektörde bizim bağlantı kurmamız bile bizim burada level atmamıza sebep olacak şeyler. Biz bir işaret fişeği yaktık aslında burada. Akabinde gidip gelmelerin artması, hatta biliyor musunuz bilmiyorum, bizim kardeş şehir protokolü imzaladığımız şehir şu anda Karasu'yla seferleri başladı. Ro-Ro seferleri var.
Onu soracaktım.
Yeni yeni başladı bu. Dolayısıyla hani Romanya seferi olmadı, tutmadı. Ama şu anda bu şey gelişti. Bu savaşa rağmen devam ediyor. Yani saldırılara rağmen devam ediyor. Hala orada fiili aktif bir savaş var. Biz savaşın ortasında gittik böyle bir şeyi. Hatta oradaki insanlar bu savaşın ortasında bizim o ziyaretimizden hem şaşkınlar, hem çok mutlular, hem çok pozitif enerji verdiler bize. Biz de bu anlamda onları manevi olarak desteklemiş olduk diye düşünüyorum. Yani.
Başkanım, yasalar Karasu'yla işte karşı taraftaki şehir arasında ticaret geliştirmeye avantaj sağlıyor mu ya da bizim imzaladığımız bir protokol varsa bu protokol içeriğinde
Bu öyle bir şey değil. Yani biz bir ticari protokol yapmadık. Biz devlet değiliz, biz belediyeyiz. Dolayısıyla biz iki belediye arasında öncelikle bir nasıl söyleyeyim, hukuki ve bir maneviyata dayalı bir ilişki geliştiriyoruz. Duygusal bir ilişki geliştiriyoruz.
tanışıyoruz.
Ve ben bu seyahatimde 3 günlük temasım, 2 günü yolda geçen 3 günlük temasımda bana çok şey kattığını ve şu anda bir telefonla orada ne var ne yok, orayla diyalog kurabilecek insanlarla tanıştık. Başta konsolosumuza, Odessa konsolosuma, başkonsolosumuza olmak üzere büyükşehir, oradaki belediye başkanlarımıza, oradaki ateşemize teşekkür ediyorum. Orada tercümanlar yıllardır buralarda zamanlarını geçirmiş, eğitim almış, Türkçeyi çok iyi konuşan tercümanlarla tanışmış olduk. O konsoloslukta görev yapan var, dışarıda şey yapan var. Hatta 2005 yılında Ukrayna Üniversitesi'nde hukuk fakültesini bitiren Hatay Kırıkhanlı bir gençle tanıştık. Şu anda orada 15 personelli avukatlık yapıyor arkadaş. Yani dolayısıyla bunlara tanışmak, sonra ilişkileri geliştirmek bile bu anlamda bir adım atılması noktasında çok önemli diye düşünüyorum.
Oralardaki liman yapılaşması, limana bağlı olarak yapılan yapılaşmalar sizin Karasu'da bundan sonraki vermek istediğiniz şekille Bir araya gelmiş olacak mı? Orada gördüklerinizden burada değiştirmeyi düşündüğünüz bir şey var mı?
Şimdi orası limanın beslemesiyle şehirleşmiş. Şu anda mesela tahmin ediyor musunuz Odessa nasıl bir yer diye? Odessa büyük şehir. Odessa'da gece karanlığında sayamadım ama 40 katlı binalar var. 40-50 katlı. Bir İstanbul misali büyük binalar var. Ama eski Rusya döneminden kalma yapılar da var. Mesela o kültürü, o Avrupa'yı kültürü almış, biraz da Rus kültürünü almış bir yapılanma, şehir yapılanması da var orada. Mesela Odessa büyük bir şehir ve denize çıkan, denize dik 7-8 tane büyük 40 metre boy şeyleri genişliği olan caddeleri var mesela. Ve kendini paralel caddeleri de var. Az önce bir yerde yapmıştım. Şu şekilde. Yani orada kaybolmanız falan mümkün değil. Yani devasa caddeler ve hepsi peyzajlı, ağaçlı. Efendime söyleyeyim. Ama yapılaşmasına baktığınız zaman o yapılaşmasını yenileyememiş mesela şehir. Hangi gerekçeyle yenileyememiş onu tam açıklayamam. Ama onlar revize edilse çok modern, efendime söyleyeyim çok çağa uygun, çok yaşanabilir bir şehir olacak mesela. Öyle hissettim. Kıyaslıyorum Avrupa'yla. Onları revize etse, yenilese o caddelerini, efendim evlerini restore etse çok mükemmel bir şehir olacak bir yeri var.
Orada görüp burada uygulamayı düşündüğünüz bir şey var mı?
Ya, imar uygulamalarına ben Avrupa'nın oldum olası çok tabiri caizse hastayım. Ama bu yeni yapılacak çalışmalarda belli olacak şeyler. Yani sıfırdan yapacağınız imar uygulamalarında, sıfır imara açtığınız arazilerde yapabileceğiniz bir şey. Bizim birçoğu olmuş ve bitmiş. Ve onun için sürekli revizyon yapıyoruz. İmar revizyonu, imar revizyonu, imar revizyonu. Ama imara yapılaşma olmadan yaptığınız, açacağınız yerde evet bunlar çok rol model olabilecek yapılaşmaları var. Artı mesela limanı çok aktif kullanıyorlar bunlar. İki tane Çornomorsk'ta iki tane liman var. Biri devlete ait, biri özel. İkisi de şu anda kapılarını Türkiye'ye açmış. Yeter ki bize gelin ve bizde ticaret yapın. Yük indirin, bindirin bizle. Çünkü onların asıl temel kaynağı bu ticaret. Tahıl, tarım ve liman. Bu şeyi kullanarak şehri geliştirmeye ve yaşamsallıklarını sürdürmeye çalışıyorlar. Yani ilk bakışta böyle görüyorum yani işi.
Onların temelde zaten bağlantı kurdukları liman artık Karasu Limanı.
Çornomorsk yaklaşık 2 haftadır dediğim gibi Ro-Ro seferlerine Çornomorsk'la Karasu arasında gidip geliyor. Tabii bu riskli mi? Riskli. İşte bir füze gelebilir. Efendime söyleyeyim bir mayına çarpabilir. Dolayısıyla Çornomorsk ve Odessa sahilleri de bu Akçakoca limanında yapılan bu yapılar var. Onların adını ne tam şimdi hatırlayamıyorum. O gibi şeyleri sahillere dizmişler ve oradan bir saldırıyı önlemek için de denizi mayınlamışlar. Kendileri mayınlamışlar yani. Dolayısıyla hani bu tehlikelere rağmen ticaretin sürmesi de çok bu anlamda kıymetli. Zaten iki ülke arasındaki savaşın temel dinamikleri enerji hatlarına saldırmak, stratejik noktalara saldırmak şeklinde gelişiyor. Ama mesela adam fırlatıyor füzeyi. Nereye giderse oradayken sayısını hatırlayamadığım kadar siren çaldı mesela. Ama insanlar 4 yıl geçtiği için artık bağışıklık kazanmış. Yani kaçmıyor yani. Yani siz tedirgin, ben de onlar tedirgin olmadığı için ben de tedirgin olmadım yani. İlk bir duymadım bir gün. İkinci gün sirenleri duydum. Telefonlara yükledi arkadaşlar. Ya kapatın şunu ya artık yani <laughs> gerek yok oldu. Ama gene de tedbirli olmak lazım. Kiliseler bombalanmış, kiliseler, okullar gördük. Efendim otel gördük bombalanmış. O limanın ağzında büyük bir çok katlı bir bina vardı, otel. O bombalanmış. Şehrin değişik değişik noktalarında bombalamalar var. Hatta bizim orada olduğumuz zaman aynı gün içerisinde bir helikoptere saldırı oldu. 11 Ukrayna askeri şehit oldu. Ya da onların tabiriyle şehit oldu diyelim yani.
Başkanım, özetle şu anda girişmiş olduğumuz bu faaliyet kültürel anlamda bir tanışıklık ve bir işbirliğinin başlangıcı olmuş oldu.
Evet.
Hem hukuki hem kültürel manada yapılacak olan işbirliklerinin bu iki şehrin kardeş olarak bir arada işte hem ticareti hem kültürel gelişimi sağlamasına imkan sağlayacak. Ro-Ro bağlantısı sayesinde hem ticaretimiz hem de işte gidip gelen insanlar sayesinde belki turizmimiz canlanmış olacak.
Tanınmışlık da çok bu anlamda önemli, önem kazanıyor. Yani Türkiye açısından Karasu'da bir limanın variyeti ve konum açısından da konumu da çok önem arz ediyor. Mesela depolamalar, yani orada istenen şeyler, gelin burada yatırım yapın mesela. Gördüm, çok cüzi bir fiyatla otel satılıyor. Bina, pasaj var, komple satılıyor. Binalar satılık mesela. Buradan söylüyorum mesela iş adamları yatırım yapmak için bunlar açıklar. Gelin buradan alın diyor. Hani hatırlarsın 99 depreminde Çark Caddesi gene namıyla Çark Caddesi'ydi. Deprem oldu. İlk Çark Caddesi'ni vurdu. Ama oradan gayrimenkul satanlar sattı. O arada gayrimenkul alanlar uçtu gitti.
Zengin.
Şimdi bu risk. Risk mi risk? Aldığınız otel bombalanabilir mi? Bombalanabilir. Orada yani hiçbir güvencesi yok. Ama hiçbir savaş ila nihayet sürmeyecek. Bitti. Şehir 1 milyonluk, 1,5 milyon olacak. Çünkü Karasu gibi hareketli nüfusu olan, yaz nüfusunda hareketli olan, denize yakın bir yer. Denizi olan, sahili olan bir yer. Hareketlilik olacak. Buradan oraya turizm açısından dinlenmeye, tatile gidenler var.
Dolayısıyla öyle bir şey olduğu zaman bir hareketlenme, bir fırsat diye düşünüyorum yani açıkçası. Ticaret açısından baktığınız zaman böyle. Ticaret. Biz sadece ticaret boyutuna bakmıyoruz ama ticarete de çok açıklar. Bizim ilk belediye ile yaptığımız toplantıda yani anlaşma yapmadan önceki iki belediyenin, iki ilçenin tanıtımıyla ilgili toplantıya oranın gümrük müdürü, efendime söyleyeyim ticaret ateşesi, oranın stratejik öneme sahip yöneticileri oradaydı. Belediye başkanıyla beraber. Bizi çok sıcak karşıladılar. Çok ilgi duydular aslında. Yani gelmemizden çok moral motivasyon açısından da çok memnun oldular. Biz şimdi bunun karşılığında buraya davet ettik. Buraya geldiklerinde aynı şekliyle onları ağırlamak istiyoruz ama hani onların gösterdiği misafirperverliği gösterme konusunda tereddüt içerisindeyiz yani. Bu kadar. Bunu öyle söyleyebilirim. Hakikaten öyle oldu. Çünkü ben çok hazırlıklı gitmedim. Ya dedim ki savaş var işte alelade bir şey herhalde olacak gibi düşündüm. Ama hiç öyle olmadı yani. Çok müthiş bir karşılama, sanatsal faaliyetleri, gösterileri, o savaş esnasında onları yapmaları, bizi çok ilgiyle karşılamaları, kucaklamaları hani Batı toplumundan beklenecek bir şey değil yani. Ama çok sıcaktılar yani.
Siz uçakla gidip geldiniz herhalde.
Aslında direkt uçakla gidemedik çünkü oraya uçak yok. Biz Moldova'ya kadar uçakla gittik. Oradan da 4 saatlik bir yol var.
Evet.
Yani yol 180 kilometre falan olmasına rağmen 4 saat sürüyor yani.
Benim sorularım bu kadar.
Bir de yani bakir toprakları çok. Yani çok geniş tarım arazileri var. Efendim söyleyeyim mesela enerjiye ihtiyaçları var. Yani güneş enerjisi anlamında söylüyorum, yatırım açısından söylüyorum. Enerjiye çok bu anlamda. Lojistik depolama alanlara ihtiyaçları var. Orada işte tanıştığımız ve bombalanan, yeri bombalanan, fabrikası bombalanan iş insanlarıyla da tanıştım. Hala o, yani tazmin edemediği gibi hiçbir şekilde ki savaş bu. Şu anda tamir bakımını yapmış, zararına rağmen devam ediyor orada. Yani bu riskleri almış ve devam ediyor. Kaçmamış orada. Terk etmemiş. Yani burada savaş var, artık bir şey olmaz. Çünkü 4 senedir sürüyor bu savaş. Hani bir ay değil, 2 ay değil, 6 ay değil. 4 senedir bir baskı ve bir ne olacak endişesiyle her gün kalkıyorsunuz. Evimize roket isabet edecek mi? İşte otelimize gelecek mi? İş yerimize gelecek mi? Artık yani şu moddalar yani artık kadere teslim, ne olursa olsun sabah kalkıyor hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor. Bir yandan sirenler çalıyor. Oradaki birisi söyledi, hatırlayamıyorum. Yani Rusya'dan ateşlenen roket diyor, siren çalıyor diyor. Bir dakika, bir dakikam var diyor. Bir dakikada bir yere girdin girdin. Giremez o bir dakika sonra burada zaten diyor roket. Böyle yani.
Ama ben çok çok şey öğrendim açıkçası. Yani belediye başkanı da çok ilgi duydu. Kendi özel aracını gönderdi, havaalanından aldırdı. Tekrar programın sonunda kendi özel aracıyla bizi gönderdi havaalanına kadar. Onun haricinde göndermesini falan çok sıcak ve ilgiliydi. Programları da öyleydi. Kültürel ve sanatsal etkinlikleri çok muhteşemdi. Bizim dünyaca ünlü, Avrupa'nın ikincisi olan opera balo
Öyle.
salonuna gittik, ziyaret ettik. Yani hakikaten koruma altına alınmış bir yer. Avrupa'dan, İtalya'dan bu sanatsal etkinlikleri seyretmeye gelen insanların olduğu bir yer. Ses akustik açısından da. Yani oraya özellikle bayıldım yani. Yani tarihi de 1700 yıllara mı dayanıyor öyle bir şey. Onu hala korumaya çalışıyorlar. Yani aslında dik duruyorlar şu anda. Baktığın zaman sokaklarda öyle çok yoğun bir şey yok. Trafik yok. Büyük şehirler gibi bir hengame yok. Ona rağmen bir kaos ve keşmekeş olmamasına rağmen teyze, bizi bir teyze şehirde tanıtma açısından mihmandarlık yapan son gün bizi trafiğin akmadığı yerde yoldan karşı geçer alt geçitten geçirdi yani. Bu kadar. Dolayısıyla kimse sigara atmıyor sokağa, kirletmiyor. Onları gördük tertemiz. Sadece sonbaharın yapraklarının dökülmesiyle o atmosfer var şehirde. Şehirlerin mimarileri eski görünümlü, rehabilite edilmek gereken yerler. Ama şehrin konumlanması ve yapılanması çok iyi. Çünkü şehir plancılarıyla çalışmışlar, şehri öyle kurmuşlar yani. Ben de çok müspet izlenimler bıraktı. Avrupa'ya da gittik, Almanya'ya. Ben buradan, oradan da çok daha farklı şeyler öğrendiğimi düşünüyorum, gördüğümü. Nasip olursa bir daha karayoluyla gitmeyi düşünüyorum yani. Bunlar bir gelsinler de.
Deniz yoluyla olmaz mı başkanım şeyler?
Deniz yoluyla da olur da yolcu gidiş gelişi var mı bilmiyorum.
Ro-Ro'da var.
Kaç saatte gidip geliyor onu da bilmiyorum. O da olur. Karayolda olur. Karayoluyla da çok daha şey görüyorsun. Mesela Moldova ile arasında gördüğüm zaman mesela köylerin içerisinden geçiyorsun falan. Doğayı seyrediyorsun, etrafa bakıyorsun, seyrediyorsun. Orada da bir takım şeyler öğreniyorsun. Yani oraların yapılaşmasına dair. Ekonomik olarak yani şöyle diyelim, yani bizim 30 yıl önceki hallerimiz var. Ama mesela araçlara baktığınız zaman o da muhtemelen MTV falan şu bu şey olmadığı için Çok lüks araçlar da var yani. Çoğunda öyle. Bizim binmediğimiz, lüks dediğimiz araçlar da yok. O devlet politikasıyla ilgili bir şey. Ama yapılamaları, yani binaları yapılanmaları, yeni bina çok fazla yok gibi duruyor. Şöyle bir şey vardı Çornomorsk için. Dışarıdan göç alıyor. Yani o savaş bölgelerinden oraya doğru gelmeler başlamış. Onun için yeni imara açılacak bir yer söyledi oradaki birisi bana. Dedi ki 40 dönüm gibi bir yer. Yani mesela ilgisini çeken arkadaşlar varsa hemen orada temas kurup bir şehir plancısının plan dairesinde oradaki belediye ile irtibatı kurup hemen orada yapsata girebilir yani. Çünkü dediğim gibi bazı krizler, bazı sıkıntılar içinde aynı zamanda fırsatları da barındırıyor.
Yani karşı taraf bizim için hem kriz hem fırsat barındırıyor diyebiliriz.
Başka şeyleri de barındırıyor yani. Evet, yani bundan korkmamak lazım, çekinmemek lazım. Bu yani en nihayetinde bu ticaretse bunda bir riski var ama başka şeylerin de riskleri var. Dolayısıyla hani bakir alan, o coğrafya bakir alan. Bunu hem kültürel etkinliklerle, dostlukla pekiştirmek lazım. Onun da getirdiği bir alışveriş olacaktır doğal olarak yani.
Ben teşekkür ederim başkanım. Sorunuz varsa.
Evet. Ben bu ziyaretten çok şey öğrendim. Yani kardeş şehir protokolü daha önce hatırlayamıyorum. Karasu Belediye'miz yaptı mıydı böyle bir seremoni bilemiyorum ama ben açıkçası oradan böyle bir seremoni beklemiyordum. Çok müthiş bir program ve seremoni oldu.
İsviçre'de bir şehir yapmıştık galiba.
Bilmiyorum da ama bu resmisi olmuş oldu. Onları da kısa zaman içerisinde davet edeceğiz, bekliyoruz. Tabii onların da programı biraz daha ben yaz başı bahar gibi olsun diye bekliyorum ki biraz daha etraf güzelleşsin. Kış olduğu zaman bazı şeyler kısıtlı oluyor. Ama oradaki kısıta rağmen hatta esnaf ziyareti bile yaptık ya belediye başkanıyla. Adam çok şey yani böyle aktif. Yani bir iki esnafa girdik merhaba falan. <laughs> Yani adam bizim belediye başkanları gibi yani biraz tarzı falan. Böyle bir şey var, hareketli bir arkadaş. İyi oldu ya.
Teşekkür ederiz başkanım.
Evet, biz teşekkür ediyoruz.
Var zamanınızı aldık.
Rica ederiz. Çay içelim ya.
Bittiyse bir fotoğraf alalım başkanım. Hep beraber arkadaşlar.
Nerede? Burada mı?
Bir otururken bir röportaj
He, tamam.
Ama bir tane de ıhlamur söyleyin de parası neyse verelim.
esnasındaymış gibi bir fotoğraf alalım. Sonra toplu da alırız.
Odessa basamaklarını gezdiniz başkanım.
Oraya kadar gittik ama bilmem 140 bilmem ne basamak dediler, inmedik aşağıya.
Evet. O dünya sinema tarihinde çok şey var.
Çornomorsk aslında o basamak.
İlk filmlerden bir tanesi Odessa basamakları. O yüzden sinema tarihi açısından kıymetlidir yani.
Tam başına kadar geldik. Orada bir onların şehitlik dediği 200 küsur askerin